Merhaba gençler. Bugün size kukla kavramını tam olarak anlayabilmeniz için ufak bir örnek göstereceğim. Buradaki kodlamaya takılmayın. Kodları daha sonra öğreneceksiniz. Burada asıl dikkatli bakmanız gereken kukla kavramı ve her kuklanın kendine özgü olduğu. Şimdi e, Scratch'imizi ilk açtığımızda biliyorsunuz ki Scratch kedisi karşımıza geliyor ve ismi Kukla bir. Ben buna e, ismini değiştirmiyorum ama hatırlayalım. İsmini nereden değiştiriyorduk? Tekrar gösteriyorum. Şuradaki i-info kelimesinden gelir. Yani bilgi anlamına gelir. E, kuklamızla ilgili bilgileri buradan görüntülüyoruz. Bir önceki versiyonunda Scratch'in e, direkt her kuklanın kendi yanında bilgiler gözüküyordu. Burada bunu gizlemişler ve daha e, rahat bir ekranda kullanabilmeyi bize sağlamışlar aslında bence. Kuklamızın konumu bizim için gözüküyor, yönü, e, dönüş izinleri ilki yüz seksen derece dönebilir. Şuradaki mavi çizgiyle şöyle döndürdüğümüz zaman da bu dönüş izinlerini aslında ayrıntılı görebiliyoruz. Bakın kedimiz doksan derece olduğunda sağ tarafa bakıyor ve e, dümdüz duruyor. Ama istediğim gibi döndürebiliyorum. Eğer ikinci seçeneği seçersem bakın istediğim kadar çevireyim, sadece önüne ve arkasına dönüyor. Bazen bunu kullanabiliyoruz. Hatta yoğun olarak birinci ve ikinciyi kullanıyoruz. Üçüncü ise hiçbir şekilde dönüş izni vermiyoruz. Dönülmez anlamına geliyor. Bakın istediğim kadar çevireyim, hiçbir şekilde kuklam dönmüyor. Bazen sabit tutmamız gerekebilir kuklalarımızı. Bu tür durumda kullanırız. Fareyle sürüklenebilir. Yani e, kuklamızı program esnasında ekstradan biz de oynatabilir miyiz, oynatamaz mıyız? Yoksa kodlar ile e, ne şekilde çalışıyorsa öyle mi kalsın? Bunun ayarı daha sonra uygularken de göreceksiniz. Göründe projemiz başlandığında gözüksün mü, gizlensin mi? Bunu genelde biz kodla yapacağız. Ama en başta gözükebilmesi için her zaman bunun işaretli kalmasında fayda var. Bu bilgileri aldıktan sonra birinci kuklamız e, altta düz bir şekilde ileri geri gitsin. Bir tane daha kukla ekleyeceğim. Kuklayı nasıl ekliyorduk? Yine kukladaki şu dört seçeneği kullanıyorduk. Birincisi Scratch'in kütüphanesindeki kuklalardan hazır kuklalar. İkincisi bizim çizebileceğimiz, mesela yuvarlak güneş ya da herhangi bir harfle yazı yazmak gibi. Ee, eğer internetten ya da bilgisayarınızda kayıtlı bir seçeneği kukla olarak kaydetmek istiyorsanız bilgisayarınızdan yükleme için üçüncü seçeneğimiz. Dördüncü seçeneğimiz ise e, webcam'iniz ile bilgisayarınızdan anlık olarak çektiğiniz fotoğrafı kukla olarak kullanmak için de biz birinci seçeneğe tıkladık.
Buradan ben genelde fantastik ürünleri kullanıyorum. Kuklaları kullanıyorum biliyorsunuz. Ee, buradan mesela Pico'yu seçiyorum. Ya da Gobo'yu seçelim. Ben Gobo'yu daha önceki versiyonda çok yoğun kullanıyordum. Tamam'a bastım. Gobo'yu bir üstüne aldım. Bir tane daha ekleyeceğim. Ee, yine fantastik olsun. Bunu da Ciga olarak ekleyelim ki Ciga'ya dikkat edin. Bakın şuradaki, e, kütüphaneden ekleme kuklamız ile aynı. Ciga'yı biraz da küçülteyim ya da Ciga şurada dursun. Şimdi bakın üç farklı kuklamız var. Kedimiz, kukla bir, Gobo'muz ve Ciga'mız. Bunların ayarlarını mesela birinciyi i'ye basıp, e, üç yüz altmış derece dönebilir ayarlarken ikinciye tıklayıp i'ye basıp, e, sadece önüne ve arkasına dönsün diye ayarlayabiliriz. Üçüncüde ise, e, dönülmez olarak ayarlayabiliriz. Yani kuklalarımız birbirinden tamamen bağımsızdır. Şey gibi düşünün. Bizim projemiz boş bir defter. Her kuklamız, e, bu defterin farklı sayfaları. Bu sayfalara sürekli aynı şeyi de yazabiliriz. Bambaşka şeyler de yazabiliriz. E, bu bizim inisiyatifimizde. Şimdi mesela ben kedimize geldim. Hızlı bir şekilde bir kod yazacağım. Sadece kedinin sürekli olarak ileri geri gitmesini sağlayacağım. Yürümesini ve kenara geldiğinde geri dönmesini sağlayacağım. Bunun için de i'ye basıp sadece öne ve arkaya dönebilsin olarak ayarlayacağım. Ardından Gobo'ya tıklıyorum. Gobo da konuşsun. Bunu istiyorum. Yani konuşma dediğim, e, konuşma bulutu çıksın. O şekilde konuşsun. Ve bunu sürekli yapsın. Görünümden hello de iki saniye hello da kalabilir. Ciga'ya geliyorum. Ciga'nın da bakalım ağzı hareket ediyor sanırım. Tamam. Birinci ve ikinci kuklalarını kullanarak sürekli olarak ağız hareketi yapmasını istiyorum Ciga'nın da. Kılığına geç ve bir saniye bekle. Bunları, e, ne anlama geldiğini ben size ileride anlatacağım. Kopyasını çıkart diyorum. Şu an bunları anlamamanız çok normal. Amacım sadece üç farklı kuklayı üç farklı şekilde çalıştırabiliriz. Bakın biri konuşma bulutuyla konuşuyor. Birinin ağzı hareket ediyor. Diğeri de sürekli yürüyor. Yani bambaşka işlemler yapıyor. Dikkat edin, durduruyorum.
Birinin içinde farklı kod var, ikinciye tıkladım farklı bir kod, üçüncüye tıkladım farklı bir kod. Yani şöyle bir algınız oluşmasın. Ben kukla eklediğimde birine ne yazarsam hepsi aynı şeyi yapar. Hayır, her eklediğin kuklaya tek tek kodlama yapman lazım. Şöyle düşün, bir insan doğdu, o insan bambaşka bir kişiliğe sahip olabilirken ikinci bir insan hemen doğduğunda aynı özelliklere mi sahip oluyor? Mesela siz kardeşlerinizle aynı özelliklere mi sahipsiniz? Hayır. İşte buradaki kuklaları da öyle düşünün. Her biri benzer özellikleri olabilir ama genelde yapacakları işler farklı olduğu için ne iş yapıyorsa tek tek ona göre kod yazmalıyız. Ve buradaki en önemli detay da şu: hangi kuklaya kod yazıyorsanız onun etrafının mavi olduğuna ve şurada kuklanın resminin gözüktüğüne dikkat etmelisin. Eğer yanlışlıkla kediye yazacağın kuklayı farklı bir kuklaya dikkat etmeden yazarsan kedinin yapması gerekeni farklı bir kukla yapabilir. O sebeple bunlara dikkat ediyoruz ve e, kuklalarımızın her birine bu şekilde farklı farklı çalışmalar yaptırabiliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sen de biraz karıştır, kurcala. Aklına takılan bir şey olursa bana sorabilirsin. Görüşürüz.